I'm not a racist, but, subhanallah, you're about to enter into transgression against Allah and the Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
İzlediğim bu kişiyi tanıyor musun bilmiyorum. Hayatını tek bir şeye adamış biri. Bu ve bunun gibi insanların ortak özellikleri tek bir şey için gece gündüz çalışmaları. Anlamıyorum niye yapıyorlar bunu? Ya da biz şu an bunu niye yapıyoruz? Ya da ben şu an bu videoyu neden çekiyorum? Yani birileri bir şey paylaştığında mesela, faydalı olmak için zamanını, enerjisini harcadığında bunu niye yapıyor? Hele de maddi bir katkısı yoksa. YouTube'da bu şekilde bilgisini paylaşanların sayısının çok arttığını görüyorum. Peki bu insanların derdi ne? Ya derdimiz ne? Bence üzerine konuşmak için güzel bir konu gibi. Hadi gel biraz muhabbet edelim. Videoya hoş geldin. Bir önceki videomuza yaptığın yorum çok güzeldi. Çok güzel yorumlar yaptın ve o yüzden bugün ikinci videoyu çekiyoruz. Bugün de çok güzel bir konu konuşacağız. Yine sulu boya var zaten biliyorsun. Sulu boya boyayacağım ve çıkan sonucu inşallah sana hediye edeceğim. İçinizden birine hediye edeceğiz deyip hemen konuya başlayalım. Az önceki izlediğimiz videodaki kişi hayatını bir şeye adamış biriydi. Ve bunun gibi birçok insanla gün içinde karşılaşıyoruz. E bizim bu videoları çekmemizin veya bu tarz İslam'a dair anlatıları olan insanların genelde gerçekten bütün vaktini buna sarf ettiğini görüyoruz. Aynı şekilde şunu söyleyebilirim ki her ruh bambaşka özelliklerle yaratılıyor. Bir kere bunu unutmamak gerekiyor. Önemli olan kendinde var olan özelliklerin hangi amaçla yaratıldığını bilmek. O yüzden bugün bunu konuşacağız. Hem ben boyayacağım hem de konuşmaya başlayacağım. Yavaştan böyle ben çizmeye de başlayayım. Çünkü aynı zamanda geçen videoda söylemiştim, gerçekten zor çizmek konuşurken. Şimdi az önce bahsettiğimiz insanlar hem kendini tanımış hem de var olan kabiliyetlerini nasıl kullanacağını bilen insanlar. Bir kere kendini tanıyan insan çok şanslı oluyor. Çünkü kendini tanımayan Rabbini de tanıyamıyor. O yüzden insanın kendini tanıması, yeteneklerini bilmesi çok önemli. Ve bu yetenekleri nasıl kullanacağını da bilmesi gerekiyor kişinin. Nasıl kullanacağını bilmediğin sürece istediğin kadar tanı. Hiçbir noktaya varamıyorsun. O yüzden şunu söyleyebiliriz. Kendimi tanımam demek, yeteneklerimi, kabiliyetlerimi farkına varmam demek, bunları hangi yolda kullanacağımı da bana ipucu olarak söylüyor. Peki ben merak ediyorum, senin ne amacın var? Eğer yoruma yazarsan bu hayattaki amacını, herkesin kendi çapında amaçları vardır, hedefleri vardır. Yoruma şu an durdurup kendi amacını ve hayal ettiğin şeyi yaz. Ne yazarsan yaz, fark etmez ama şu an amacını merak ediyorum. Yaz yoruma. Çok güzel bir kavram var bu konuyla alakalı. Ikigai. Daha önce duydun mu bilmiyorum. İki hayat, gai de gaye anlamına geliyor. Yani amaç, hani hedef manasına geliyor. Japonların uzun yaşam aslında felsefesi bu. Onlar buna şunu söylüyorlar. Hani seni sabah, her sabah yataktan kaldıran şey ne?
Neden her sabah uyanıyorsun? Hangi amaçla hayatına devam ediyorsun? Bunu çok önemsemişler ve mutlu yaşama sanatı diyorlar buna. Aslında bu bizim kültürümüzde de var. İnşallah birazdan onu da konuşacağız seninle. Ama bu Japonlar diyorlar ki seni her sabah yataktan kaldıran şey ne? Yani sana gün içinde motivasyon veren, senin hayallerinin ulaşmasını istediğin nokta ne? Sen neyi hayal ediyorsun? Seni bu dünyaya bağlayan veya bu dünyada yaşama hevesi veren şey ne? Bence buna cevap vermek çok önemli. Böyle bir felsefe var ama tabii ki biraz eksik de kalıyor bir yandan. Çünkü aslında amaç dediğin şey öyle senin alelade karar verebileceğin bir şey de değil. Çünkü çok yüce ve ulvi bir şey amaç, hedef, gaye, ulaşmak istediğin nokta. O yüzden sanki biraz daha üstüne düşünülmesi gereken bir şeymiş gibi geliyor bana. Ve devamında da diyor ki eğer o amacı bulursan kendini gerçekleştirebilirsin ve aradığın mutluluğu bulabilirsin diyor Japonlar. Gel biz bu ikigai'ye diyelim ki gayeyi hayal diyelim. Yani hayallerinin gayesi. Gel biz seninle gayeyi hayali konuşalım. Hayallerinin gayesini konuşalım. Bence o şekilde her şey daha anlamlı olacak. Şimdi gayeyi hayalin manasını söyledim. Hayallerinin gayesi anlamına geliyor. E, arkasından yeni bir soru geliyor. Bu soru ne? Hayallerinin amacı ne? Yani sen hangi hayalleri kuruyorsun? Gaye hayali kısaca hayallerinin amacı olarak da tanımlayabilirim aslında. Şimdi yeni bir soru daha geldi. Kurduğun bütün bu hayaller neye hizmet ediyor? Üstad Bediüzzaman Risale-i Nur'larda Şualar kitabında diyor ki, insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halik-i kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir diyor. O zaman benim hayatımın amacı aslında belirlenmiş. Yani benim sıfırdan Amerika'yı keşfetmemin bir manası yok. Benim hayat amacım neymiş? Halik-i kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmekmiş. Küçük veya büyük birçok amacımız olabilir. Mesela iyi bir doktor olmak gibi, iyi bir ressam olmak gibi, iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir kardeş olmak gibi birçok amacımız olabilir. Ama bu amaçlardan hangisi bizim asıl amacımız? Gerçekten bizim bu dünyaya gönderilmemizin amacı iyi bir doktor olmak, iyi bir mühendis, iyi bir anne baba olmak için gönderildiğimizi düşünmüyoruz elbette. Peki o zaman neden gönderildik? Yani bu kadar basit amaçlar için yaratılmadıysak biz neden yaratıldık? Az önce söylediğim, az önce konuştuğumuz gibi okuduğumuz yerde diyordu ya, Halik-i kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmek için yaratıldık. Aslında çok net ve kesin bir amacımız var. Dünyaya geliş sebebimiz bundan ibaret aslında baktığın zaman. Gerçekten e, diğerlerini yapmayalım demiyorum. Diğerleri de çok gerekli tabii ki. İyi bir doktor olmak, iyi bir anne baba, iyi bir mühendis olmak, iyi bir öğretmen olmak. Bunlar gerekli şeyler. Hepsi çok güzel ve gerekli amaçlar. Ama asıl dünyaya geliş amacımız değil. Bunu karıştırıyoruz. O yüzden asıl dünyaya geliş amacımıza uygun yaşarsak zaten hayatımız ona göre programlanıyor. Yani yapacağın şeyler, yapmayacağın şeyler, kabul edeceğin teklifler, etmeyeceğin teklifler. Yani bütün hayatın ona göre şekilleniyor. Asıl amaç Halik-i kainatı tanımak. Yani senin ve benim sahibimizi bulmamız aslında. Çünkü kendini gerçekleştirebilmek demek aynı zamanda amacına uygun da yaşamak demek. Yani bunu çok iyi biliyorsun aslında sen de. Üstüne vazife olmayan işlere insan bazen burnunu sokmak istiyor. Hiç bizim altından kalkamayacağımız işler, mesela X şehrindeki X bir kişinin X bir yaşadığı problem. Bazen onun için bile bu kalp dertleniyor, kalbimiz dertleniyor ve sıkıntıya düşüyoruz. Peki tamam, ben kainata neden geldiğimi anladım. Yaratıcıyı tanımak için. Peki ama nasıl? O soruya muhakkak bir muhatap bulmak gerekiyor, bir cevap bulmak gerekiyor. Çünkü insan yaratıcıyı tanıyor ama sonrasında e, onu yeterince anlamak için, isim ve sıfatlarını yeterince tanımak için bir çaba sarf etmiyor. O yüzden sana tavsiyem Marifetullah diye bir ilim dalı var. Bilmiyorum duydun mu? Ama matematik gibi, fizik gibi, kimya gibi, okulda gördüğün ilimler gibi bu da Allah'ı tanıma ilmi aslında. Tahmin edersin ki çok derin ve kapsamlı. Çünkü Allah'ı tanımak gerçekten hani çok derin, işin içine girdiğin zaman çok böyle farklı şeylerle karşılaştığın bir durum. Aynı şekilde Marifetullah ilmi de aslında Allah'ı tanıma ilmi diyebiliriz. Çünkü baktığımız her yerde Allah'ın varlığını görebilme ve hissedebilme yeteneğine sahip olmamız gerekiyor aslında. Tefekkür boyutu var işin. Yaratıcıyı gerçekten tanıyıp iman etme var. Devamında muhabbetullah geliyor. Gibi gibi gibi. Yani aslında insan kendi amacını gerçekleştirmek istediğinde ilk yapacağı şey marifetullah ilmine sarılmak. Allah'ı tanımak, Allah'ı tanımaya çalışmak. Yani bu marifetullah ilmi tüm kainatı kuşatmış durumda. Sadece bir insan bedeninden, sadece bir galaksiden veya sadece bir olay örgüsünden ibaret değil. Allah'ı tanımak demek bütün kainatı kuşatan bir ilmi almaya çalışmak demek. Bir ilmin altına girmek demek yani. E diyelim ki bu yola çıktık. Diyorsun ki şimdi tamam Bükre ablam, tamam Bükre kardeşim. Ben bu yola çıktım. Marifetullah ilmi almak istiyorum. Peki nasıl ilerleyeceğim? Yani kendimi gerçekleştirmek için, hayat amacımı gerçekleştirmek için bir ilim alacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Dediğini duyar gibiyim. Aslında Allah'ı tanıma yolunda üç ana kaynağımız var bizim. Biri Kur'an-ı Kerim, biri kainat kitabı diyoruz. Risale-i Nur'larda öyle geçiyor. Biri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aslında bu üçüne baktığın zaman Allah'ı tanımaya başlıyorsun. İşte onları hakkıyla okuyabilirsek aslında ve her birinden verilmek istenen mesajı düzgün algılayabilirsek Allah'ı tanımaya başlıyoruz. Allah'ı tanıdıkça ona karşı olan muhabbetimiz artıyor. Muhabbetimiz artınca ibadetlerimiz güzelleşiyor. E, ibadetler zaten konuştuğumuz gibi Allah'ı tanımak ve ibadet etmek için gönderildik. Zaten hayat amacını gerçekleştiriyor oluyorsun ve her sabah kalkarken müthiş bir sebeple kalkıyorsun. Yani uyandığın an her sabah şunu sormamız lazım. Elhamdülillah imanım var. Elhamdülillah iman ediyorum. Allah'a iman ediyorum. Yani iman sürekli tazelenmesi gereken bir şey olduğu için zaten onu hayat gayesi yaptığın zaman sonsuzluğu gaye edinmiş oluyorsun. İşte bu Kitab-ı Kebir-i Kainat, Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ve onun bize verdiği öğütleri dinlediğimiz zaman aslında yaratıcıyı tanıma görevini yerine getirmeye başlıyor oluyoruz.
Bu noktada da tefsirler en büyük yardımcımız oluyor aslında. Kaynak olarak aldığım eser Risale-i Nur eserleri. E, Marifetullah ilmini akla ve mantığa, aynı zamanda da kalbe örneklerle çok güzel anlatıyor. Yani akla yakınlaştırıyor aslında. Bir örnek veriyor ve sen o örnekle işte kainatın başka bir olayını veya başka bir yerinde olan bir olayı e, müthiş şekilde algılayabiliyor oluyorsun. Sana o büyük hadiseyi küçültüyor, sıkıştırıyor ve hap gibi veriyor yani. O yüzden ilim almak için de tefsir okumak çok önemli. Yani sen bunu çok iyi biliyorsun. O yüzden Risale-i Nur kesinlikle öneririm. E, yaratıcıyı tanımak ve hayat amacını gerçekleştirebilmek için e, bu tarz fırsatları kaçırmamalısın, bu tarz eserleri kaçırmamalısın. Çünkü akıllı olan insan hayat amacını gerçekleştirebilmek için bulduğu her şeye sarılır. Bulduğu her hak şeye sarılır. Burada da çok güzel bir dayanak olan Risale-i Nur eserlerini senelerdir şaşmaz. Bütün sorulara cevap verir. İmani noktadaki olan bütün sorularına Kur'an-ı Kerim'den süzülen cevaplar veriyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum okumanı. Eğer hem hayat amacını gerçekleştirmek istiyorsan, eğer kainata neden geldiğini anlamak istiyorsan, eğer kainata geldin ve buna uygun yaşamak istiyorsan, yani hayatında bunu oturtmak istiyorsan kesinlikle bir yerden başlamalısın. Başlamadan devam edemiyorsun çünkü. Bir yerden başlamalısın ve Risale-i Nurlar kesinlikle bu noktada çok güzel kaynaklar, çok güzel eserler. İçinde psikoloji, felsefe, sosyoloji veya bin çeşit ilim var. Ve o ilimleri aldıkça tabii ki her ilim Allah'ı anlatan birer kitap hükmünde oluyor. Her cümle Allah'ı anlatan bir kitap hükmünde oluyor. O yüzden kesinlikle kendini geliştirme noktasında Risale-i Nur'ları tavsiye ederim. Gaye hayal farkındalığını ne kadar erken oturtursan bu arada hayatın o şekilde güzelleşecek. Sen artık tercihlerini ona göre yapıyor olacaksın. Yani düşünsene her sabah bir istek ve bir aşkla uyanmak. Bundan daha lüks, daha güzel bir şey olabilir mi? Bir amacının, bir hedefinin olması, her gün motivasyonunun yüksek olması ki her gün olmayabilir bu arada. Yani motivasyon her zaman yüksek olmayabilir ama motivasyonunu yükseltecek sebeplerinin olması. Bu çok önemli bir şey. Psikoloji açısından da senin kendi kişisel gelişimin açısından da çok önemli. Kendine sonsuzluğu çağıracak bir hayat gayesi edinirsen o aşk, o şevk inşallah hiçbir zaman bitmeyecek. Bu arada bir önerim daha olacak. Bu videonun böyle dışında bir öneri. E, ama böyle hayat gayesi edinen insanlarla beraber olursan bu senin için çok daha iyi olur. Yani arkadaşlarını da böyle alelade, boş veya işte sana hiçbir şey katmayacak insanlardan değil de gerçekten Allah'ın rızasını gaye edinmiş, bir hedefi olan, bir amacı olan, bir sırat-ı müstakimde yürüyen bir arkadaşı tercih edersen her şey senin için çok daha kolaylaşacak. Çünkü nasıl bir ortamdaysan, nasıl insanlarla beraber oluyorsan aslında hayatın bir şekilde ona doğru dönüyor, ona doğru benziyor. Hani bir laf vardır ya, etrafındaki beş kişinin ortalaması kadarsındır diye. O yüzden etrafındaki insanların karakterini, kişiliğini, amacını, kalitesini çok güzel bir şekilde böyle belirlemen, sana zarar verenlerden uzaklaşman veya eğer yardımın dokunacaksa bu noktada yardımcı olman belki.
Ama dediğim gibi ortamın ve arkadaşlıkların çok önemli. Kendine çok güzel bir ortam ve çok güzel arkadaşlıklar edinmen bu noktada sana şevk kaynağı olacaktır. Bu arada bu konuştuğumuz şeyler öyle basit şeyler değil. Yani sana şunu demiyorum. Bir amaç edin ve git onun için şu kadar balyalar kitap oku, testler çöz ve ona ulaştıktan sonra her şey bitmiş olacak. Hayır. Yani bu konuştuğumuz şey aynı zamanda basit bir amaç değil yani. Senin sonsuz hayatını etkileyecek bir şey. Risale-i Nur'da diyor ki insanın değeri mahiyeti nispetindedir. Sen bu sonsuz değerdeki amacı üstlendiğinde, bu amacı sırtlandığında, sorumluluk bildiğinde yaratıcının katındaki değer de o nispette artıyor aslında. Buna nasıl bir örnek verebilirim biliyor musun? Mesela doktor olduğunda annen baban çok doktor olmanı istiyordur ve doktor olmuşsundur. Annen baban çok değer verirler. Veya başbakan olmuşsundur. Bulunduğun ülkedeki insanlar tarafından saygı görüyorsundur gibi gibi gibi. Amacın neyse, hedefin neyse ulaştığın makamda o nispette karşılığını görüyorsun. Aynı şekilde şimdi düşündüğün zaman bir amaç edindik az önce. Bir amacı konuştuk. Bu amaç Allah'ı razı eden bir amaç. Yani Allah'ı razı etme amacı. Düşünsene yani ulaştığın noktayı, ulaştığın makamı, tabii bunu hayal etmemek lazım ama şunu demeye çalışıyorum, çok kazançlı. Gerçekten çok kazançlı. Kim, yani çünkü dünyada insanları memnun edemezsin. Kimseyi yüzde yüz herkesi memnun edebileceğin hiçbir nokta yok. Hiçbir noktada herkesi mutlu edemezsin ama yani Allah'ı memnun etmek işte bu kadar kolay diyebilirim. Bir amaç edindiğin zaman ben seni tanıyacağım Rabbim ve senin için bir şeyler yapacağım. Bir hedef koyacağım önüme. İşte seni tanımak için şu kitabı okuyacağım veya seni tanımak için şu, şu insanlardan vazgeçeceğim. Sana daha fazla yaklaşmak için şu, şu meslekten, şu insandan, şu olaydan vazgeçeceğim diyebilmek aslında insanın en güzel motivasyon kaynağı oluyor. Çünkü şu ahir zamanda özellikle ne kadar hayır diyebiliyorsak bir şeylere, ne kadar günahlardan kendimizi çekebiliyorsak o kadar muhafaza olunuyoruz. Hele de bir hayat amacın varsa, güzel bir böyle bir hedef edindiysen, Allah'ın rızasını hedef edindiysen gerçekten bazı şeylerden fedakarlık yapmak bir noktada gerekiyor gibi. Umarım inşallah duamdasın. Böyle çok ulvi bir amaç edinirsin. Çünkü gençlik gidecek. Bunun farkındayız. Hayat bitecek, yaşlanacağız ya da öleceğiz. Güzel bir hayat, hayat amacı edinirsen, her sabah yatağından kalkarken o amaçla gözünü açarsan veya süpürge yaparken veya araba kullanırken veya metroda dışarıyı izlerken o amaçla hayaller kurarsan hayatın nasıl değişeceğine inanamayacaksın. Yani ne noktadan ne noktaya geldiğine inanamayacaksın. Önemli olan istemek. Önemli olan ben önce hayat amacımı buldum şu videoda ben sana söylüyorum. Halik-i kainatı tanımak, ona iman edip ibadet etmek ve marifetullah ilmi, devamında marifetullah ilmini almaya başlamak diyebiliriz. Ben hayat amacımı buldum. Şimdi ne yapmalıyım? Şimdi işte Risale-i Nur gibi tefsirlerden yararlanmak, kendini günahlardan muhafaza etmek gibi bazı adımlarla artık yavaş yavaş başlamalısın. Çünkü bu videoyu izlediysen, bu videoya denk geldiysen boşu boşuna değil. Bu videoyu izlemek sana nasip olduysa hiçbir şey boşu boşuna değildir kainatta. O yüzden inşallah böyle bir amaç edinirsen hayatın çok değişecek. Sadece hayatın değil, ahiretin de aynı zamanda çok değişecek. Ve inşallah Allah'ın razı olduğu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetim dediği ümmetten olmak nasip olur inşallah diyelim.
E, duamdasın. Zor bir şey. Ahir zamandayız. Kendimizi muhafaza edebilmemiz lazım. Çok büyük bir amaç edinmemiz lazım ama bu videodan sonra bir farkındalık oluştuğunu düşünüyorum. Amaçsız yaşanmaz, hedefsiz yaşanmaz, gayesiz yaşanmaz. Neden bu gaye Allah'ın rızası olmasın?